Oruz kim abi? Herkese günaydın. on bir Ekim iki bin yirmi iki günlük vloga hoş geldiniz. Ee, sabah şu an yediyi on geçiyor. Birkaç işimi hallettim. Kendimi direkt okula atacağım şimdi. Beklediğimden biraz daha geç çıktım. Şu an saat yediye on geçiyor. Ee, okulda spor yapacağım için buradaki spor salonuma uğramayacağım. Kanyonda normalde gidiyorum zaten, biliyorsunuz. Evet, Esenler sokaklarına attım kendimi. Okula aşağı metrodan yürümeye karar verdim. Şimdi Mustafa abiyle buluşacağız. Mustafa abiyle spor salonuna gitmeyi planlıyoruz okuldaki. Onun için bir kimlik fotokopisi lazımdı diye hatırlıyorum. Onu çekti şimdi.
Ne?
Ne mekmak?
Adı gelmiyor aklıma bak. Bütün formüller geçti, o gelmiyor.
Makine matematik ne abi? Şöyle oldu bak. Dördüncü sınıftayken dediler ki beş altı yedi de her sene olacak dedi S B S. Ben orada bir saldım baba. Benim orada akademik hayatım kaydı işte.
Bak sevdiğim birkaç tane iki binli var. Bir tanesi sensin.
Midesizlikte next level yapacağım şimdi hocam. Ben ağırlıkta terlemiyorum ya.
Ben bir de şöyle bir şey abi. Bak şöyle bir şey yaşıyorum ben.
Şundan aldım ben de. Şundan aldım.
Dur lan ne yapıyorum ben? Önce alacağız ya.
Ne yapıyorsun abi? Shoplifting ya.
Şu falan. Mert abiniz basıyor. Ben de yorgun. Yorgun kahraman.
Bas bas. Evet, spordan çıktık. Şimdi kanat çubuğa geçiyoruz.
Yo.
Protein eksiğimizi tamamlamaya.
Kanka o kadar da ölmedik.
Şimdi gençler saat kaç suları? üç suları. Bir dersinden girdik çıktık. Çok da bir şey yok ya. Bir şey de kaçırmadınız. Öyle oturduk. Hatta ben bir ara hasta oldum. Sonra olmamaya karar verdim. Kameramanımız kim?
Kameraman ben.
Şöyle mi? Şöyle, şöyle aynen. Doğu Hoca'yla dersten çıktık. Çok Erasmus'lu gördüm seni bugün.
Bugün mü?
Bugün. <laughs> Bir de Audi'ci şeyini giymiş.
Ufaktan kendimizi geliştiriyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Yine geldim okula.
Kimsiniz?
Elina ben. Tanıyorsunuz.
Devamlı oyuncu.
Devamlı oyuncu. Okula bomboş bir gündeyiz yine. Derse gireceğiz inşallah. Yarım saat sonra.
Saat bakışına kurban be. İmparator. Erasmus'lu adayı. Adayı, aday adayı. Gidemeyen değil abi. Erasmus ayağına gelmiş, sen hala konuşuyorsun. Evet, ben üç çarpı üç çalışıyorum. Ekiple oturuyoruz. Onlar da beni izliyor. Hepsi yorum yapıyor. F iki L'i yanlış koymuşsun dedi Ayşe.
Mert çalışıyor diye.
Elina Rusça tekerleme söyleyecek. İcra eder misin sanatını?
Şey var. Kralı kralı kral karalı kralı kralı kral klarnet.
Şimdi Elina bir süreliğine kayboluyor vloglarımızdan.
Evet arkadaşlar, bir hafta yokum. İnşallah özlersiniz beni.
Pazartesiden pazartesi var olun.
Pazartesi günü görüşmek üzere sizinle. Evet.
Bu da değerli arkadaşım Elina'nın bana yaptığı süs hediye. Çok güzel bir şey.
Çok da
Detay alayım. Vay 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 vay.
kendi ellerimle yaptım. Oo yok, o kadar yaklaştım. <laughs>
Arkadaşım sakın Elina'ya bir şey sorma.
Elina'nın ayarı yok ha. Vallahi ayarı yok.
Kesinlikle yok yani.
Kesinlikle yok yani. Ya bak çok seviyorum. Ah canım kankam ya da yani maymun gibi <laughs> olmuşsun.
Yalan yalan.
Elina bana dün şey dedi.
Şaka yaptım da.
Biraz şık giyinsene dedi Elina dün bana.
Şaka yaptım daha. Bir de Karadeniz'den böyle bir Rus olamaz ya.
Ha, merhabalar.
Hilal Hoca.
Bana da dün şey demiştin. Biraz şık giyinsene artık demiş.
Ne demek?
Hayda.
Yani ben spordan mutluyum ya.
Kardeşim herkesin bin liralık ceket alacak bütçesi yok.
Evet.
Ne?
<laughs> Olsun ya.
Anladın mı? <laughs>
Doğu'yu şey yapıyoruz. Doğu'nun tipi normalde bu arkadaşlar. <laughs> Doğu'ya bakıyoruz şimdi.
Allah kahretsin. Hayır, iğrenç oldum ben.
Hayda hayda. Bağcılar'da gez böyle.
Gel sana yapalım.
Bakayım bana.
Hayda. Bak bir saniye bir saniye. Oo.
Yakıştı mı?
Çok belli olmuyor mu?
Aa, hiç yakışmadı ya.
Hayır, çok çok kötü oldu ben.
<laughs>
Gibi adam yok nerede aman ya da. Selam söyle.
Günaydın çiçeğim. Arkadaşlar bugünkü vlog çok şey değildi, böyle aksiyonlu yoktu. Tek aksiyon işte eline tutuyor kamerayı. Orus kim abi? Biraz altı kasarız. Altı bugün kasmadık. Altı kastın mı bugün? Kasmadım altı çarpı altı.
Hayır.
Emaneti çıkarmadık abi. Ee, Ankara planlarını bugün yaptık. Cuma günü inşallah yoldayız. Mustafa abinizdeyiz.
Kanka tatlı yiyip öyle mi gitsek ya? O şeyden yarı yarıya.
Nereye gidelim diyor?
Ya.
Mantıklı.
Evet şimdi vlogumuza yeni bir eklentiden bahsedeceğim. Hilal'le bunu tartıştık. Gel canım yanıma gelmen lazım. Face tracking var ya.
Merhabalar.
Neymiş yeni eklenti?
Yeni eklentimiz ne biliyor musun?
Ben Hilal. Hayır,
Dızcı.
Yok yok.
küfür olmalı mı yoksa onun yerine dıt sesi mi yoksa Yunus sesi mi olmalı?
Bence Yunus sesi olmalı. Yunus'u verdim.
Ama bu şekilde Sünger Bob fanlarını da bulabiliriz.
<laughs> Ne?
Sünger Bob fanları. Kendi tayfamızı oluştururuz bu şekilde.
Sünger aynen öyle. Bence de abi. Şimdi şöyle.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi büyük eve gideceğiz. Bir tatlı bir şeyler varmış.
Tatlı yemeğe.
Ben yemeyeceğim. Kesinlikle yok öyle bir şey.
Yiyeceğiz.
Yalan. Şey neydi adı? Şimdi biz tabii ben yirmi bir yaşında olduğum için Elina ablamız. Şimdi o e, şöyle bizim hayatımızda küfür var.
Evet.
Sizin de hayatınızda olduğu gibi izleyenlerimin. Fakat biz bunu nasıl sansürlemeye karar verdik?
Yunus
Ya Yunus sesi Sünger Bob'taki her zaman. E, ya da A T V'deki bip. Bip var yani bip, bipliyorlar ya şeyle.
olabilir.
<laughs> Ben de...
Olabilir.
Kokla kokla.
Şöyle baktım ya senin cüzdanında.
Tosuncuk ayıcık. Hmm.
Sen bakıyor musun abla? Bakıyor musun?
Şahane bir akşam.
Kızlarımla.
Gel aynı anda.
Hello.
Günaydın çiçeğim.
Günaydın çiçeğim.
Çiçekler gibiyiz yalan.
Telif gelirse yedim seni ha.
Söyledik ha.
Hepsi bir çiçekler Hilal Erdal Edition. Pişt. Bakayım. Bugün ne yiyeceğiz?
Muzlu kalmış senin sevdiğin.
Büyük bir argüman var burada tatlı seçimi konusunda.
Krem, kremalı.
Evet ama çok güzel.
Kesinlikle katılmıyorum.
Ya çilekli. Bu çok tatlı olduğu için çay ben. Neden ağlıyorsun? Çünkü dün ben sana kahve ısmarladım, öyle düşün.
Bana mı?
Ee, yok sen bana ısmarladın, ben de şimdi sana pasta ısmarlıyorum.
Öyle bir şey yok. Bundan yemiyorum.
Yeme be.
Bok var.
Çileklisini çok sevdim en azından, bilemedim. Muzlusunu birazcık değişik olabilir.
Evde olsam elime alıp yerim bunu.
Ben de bu arada. <laughs>
Uğraşamam yani böyle.
Hmm. Çok güzel ya.
Bunları yakması zor yeğenim.
O yüzden
Ben böyle yiyorum. Ben ama.
Yo, benim taraf pis ama. Fena değilim. Çok yemedim. Çok yemedim. Dürüst konuşalım. Çok yemedim. Minimal yedim tatlıdan. Elina'nın tarafından yemek istedim birazcık.
Peki şerbetli tatları tur atmamı ister misin yoksa bunu mu kalsın?
Ben zaten her gün bir tatlı şeyim var benim. İznim var. Elina burada ayrılıyor. Bir, bir hafta kadar yok. Diyeceğim bir şey var mı kapamadan?
beni çok özleyin. <laughs> E bizi bırak o zaman.
Bir güzel bir el salla. El salla güzel bir.
Bay bay. El sallayamıyorum, çayımı tutuyorum.
Çay, çayını tuttuğu için el sallayamıyor. Bakayım.
Bakayım.